Torunum kendi dünyasında pek mutlu. Ben iletişime geçmek istediğimde çok agresif oluyor. Onunla iletişime geçebilmem için neler yapmalıyım?
Ha, özellikle sizle mi, herkesle mi?
Yardımcı olursanız. Çoğunlukla benimle.
Bir insan birisi sizle iletişime geçtiğinde ne zaman saldırgan olur? Hiç var mı etrafınızda böyle sizin de saldırgan olduğunuz kişiler var mı?
Saldırgan olduğum kişiler var <chuckles> ailemde. Bunun da genel olarak tabii geçmişe dayanıyor. Geçmişte özellikle ebeveyn, bunu zaten sizin eğitimlerinizden de biliyoruz. Şunu yaparsan seni sevmem mesajını verdiği zaman o ebeveyne inanılmaz bir tepki oluyor. Yani çünkü sürekli onun sevgisini sınamak istiyor bence çocuk. Ben bunu kendimde gördüm. Sürekli bir şart koşulduğu için.
Kendinde gördün.
Evet.
Annenin sevgisini. Mesela neler yaptın?
Onu sinirlendirecek şeyleri çok iyi biliyorum. Onu sinirlendirecek şeyler yaptım. Yani bu arada hayat boyu da devam edebiliyor.
Çünkü sinirlendiriyorsun onu çünkü.
Çünkü sürekli sevgisini sınamaya çalışıyorum. O sürekli benim davranışıma göre kendi sevgisinin şekillendiğini bana hissettiriyor ya.
Ha.
Bence koşullu sevgi veren ebeveynlere karşı çocuklar tepkili oluyor. Mesela birçok ebeveynin sorunu şu oluyor. Mesela iyi bir davranış var, işte diyelim diş fırçalamak. Ama çocuğa bunu yaptıramıyor. Çocuk inadına bunu yapmıyor. Bence o tamamen çocuk samimi o bağlanmayı gerçekleştiremediği için. Yani onu sürekli sınıyor sevgisini.
Peki anneni sinirlendirmeye çalıştın.
Hı hı.
Annen ne yaparsa sevilmiş hissederdin?
Beni her halimle kabul etse ya o konuyu ayırsam.
Hayır, hayır. Orada sinirlendirmeye çalışıyorsun.
Hı hı.
Annenden ne bekliyorsun o sırada? Ne olursa annem beni seviyor. Testi geçmiş olur annen.
O bir davranışla değil, genel olarak. Yani ben her hata yaptığımda bana küsme davranışı sergilemezse, küsme davranışı direkt zaten koşullu sevgi.
Evet, evet.
Hani diyelim o orada sinirlendik, tartıştık. Bir saat geçti, o orada kalmalı. Ama o küsme davranışı hayatın başka alanlarına da geçince o zaman diyorsun ki bu koşullu bir sevgi. Ben her hata yaptığımda azalan bir sevgi var.
Evet, evet. Evet, çok doğru. Eğer çocuk ya da yetişkinler fark etmez, bir kişiye karşı sinirleniyorsa o kişi tarafından genelde anlaşılmadığını hissediyor. Duyulmadığını hissediyor. Kendi sınırlarının içine çok girildiğini düşünüyor. Öyledir. Birisi size sürekli müdahale ederse sınırlarınız, hangi sınır bu? Yani sizin birey olarak psikolojik sınırlarınız var ya, oraya girdiğini düşündüğünüz an sinirleniyorsunuz. Şey de öyle olur. Öyle olmaz mı? Evinizi düşünün. Sizden habersiz biri girdiğinde, kardeşim sen kimsin ya eve giriyorsun böyle, sinirlenirsiniz. Aynı mantık, birey olmanın sınırlarının içine girildiğinde öfkeleniyor çocuklar.
Bu aslında güzel bir şey. Neden güzel bir şey biliyor musunuz? Bazı çocuklar sınırlarına girildiğinde, öfkelendiğinde öfkesi de bastırılıyor. Çocuk diyor ki öfke de işe yaramıyor. O zaman kendi sınırlarının içine girilmesine izin veriyor. Ve bu çocuklar nasıl oluyor hayatları boyunca? Herkesin kendi sınırlarına girmesine izin veriyor ve kendisini yok sayıyor. Ve yok yani. Bu hayatı yok olarak yaşıyor. Fiziksel olarak var ama duygusal olarak yok. Onun için ilişki kurduğumuzda öfkelenmenin altında yatan en büyük şey anlaşılmamak, duyulmamak, kendisiyle empatinin kurulmamış olması. Buyurun, siz bir şey söyleyecektiniz.
Babası işten geliyor, oturuyor haberleri dinlerken babasının televizyonun önüne geçiyor, şaklabanlıklar yapmaya çalışıyor, babasının ilgisini çeksin diyerekten. Baba güzel bir sopa çekiyor ona, niye beni rahat bırakmıyorsun, zaten işte yorgundum diye. Zamanla bu iyice artıyor, psikoloğa götürüldüğü zaman çocuğu psikoloğa götürüyorlar, öğretmenler tavsiye ediyor.
Kim psikoloğa götürüldüğü zaman? Çocuğu psikoloğa götürdüler.
Psikoloğa gittiği zaman diyor ki babamın ilgisini çekmek için, babam benimle ilgilenmiyor, babamın ilgisini çekmek için odaya, yemeğe razıyım, yeter ki beni dövse dahi sevdiğini, beni düşündüğünü anlıyorum.
Evet, güzel bir örnek. Yani çocuk için, yani şu açıdan olumsuz da olsa benle ilgileniyor. Değil mi? Çünkü çocuk sevgiden kaynaklanan ilgiyi alamayacağını düşünüyor. Burada ne var biliyor musunuz? Dikkate alınmak. Dikkate alınmak. Dövse de fark etmez. Dikkate aldı ya babam beni şu anda. Oh. Ve çoğu çocuk zaten bundan dolayı bu şekilde. Şimdi ileride bu çocuğu düşünelim. Bağlanma türleriyle de konuşursak düşünelim. Şey olabilir değil mi? Hayatı boyunca diğer insanların ilgisini almak için şiddet olabilir. Siz şaklabanlık mı demiştiniz? Onu yapıyor olabilir.
Benim bir sorum olacak size. Şimdi ben babaanneyim bu arada. 10 yaşında bir torunum var. Ben veya oğlum, kızım, diyelim hani okula gittiğimiz zaman görüşmeye hocalarıyla veya ters davranışlarda bulunuyor. Bizimle konuşmak istemiyor, iletişime girmiyor. Ben bunun sebebini çok merak ediyorum.
Okulda mı?
Okulda, yalnızca okulda. Yani mesela veli toplantısına gidiyorsunuz, gittiğiniz zaman çocuk sizden kaçıyor.
Kaç yaşında dediniz?
Ters davranışlarda bulunuyor, ilgilenmiyor, kesinlikle konuşmak istemiyor. Yani iletişim mi kuramıyoruz acaba ve biz ne yapmalıyız?
Evde?
Evde de bazı konularda, hani yani şöyle tabir edeyim, hani işine gelen konularda size iletişim kuruyor. Onun sevmediği, istemediği konularda kesinlikle kendini kapatıyor. Bu durumda ne yapmalıyız?
Bence yine aynı. Özünde anlaşılmamak var. Anlaşılmamak var. Okulda da örneğin öğretmen bir şey söylüyordur.
Anne baba öğretmenin söylediklerine dayanarak hemen çocuğu sorguya çekiyordur, yargılıyordur. Çocuk da o yargıdan kaçmak için uzaklaşıyor olabilir. Aslında şöyle bir şey var. Şimdi sorular soruyoruz güzel ama çocuğumuzla aramızda güven ilişkisi kurarsak, bu soruları çocuğumuza sorarsak çocuk söylüyor zaten. Tabii güven ilişkisi yoksa çocuk söylemiyor. Şimdi örnek verelim. Bakın bu çok önemli. Şimdi ben işte anne babalara ödev veriyorum. Diyorum ki çocuğunuzla konuşun, çocuğunuz size söylesin. Mesela çocuğu yalan söylüyor. Çocuğunu çağırıyor. Diyorum ki gerçekten ve gerçekten bir dedektif gibi keşfetmek ve anlamak için sohbet edeceksiniz. Tamam mı? Tamam. Çocuğa diyor ki oğlum, kızım yalan söylediğinden eminiz diyelim, ispatladık diyelim. Bu konuda yalan söyledin. Ben gerçekten bunun sebebini merak ediyorum. Bunu bir konuşalım mı? Gayet sıcak, samimi. Bunu bir konuşalım mı? Ben nerede hata yaptım bilmek istiyorum. Şimdi çocuk da tamam diyor. Bu sefer anneme babama güvenebilirim. Ben içimi açacağım. Diyor ki ben size bunu söyleyince siz ya yasaklıyorsunuz, ya sorguluyorsunuz, ya izin vermiyorsunuz, ya kızıyorsunuz. Güzel. İlk adım atıldı. Çocuk güvendi ve içini açtı. Şimdi anne baba ne yaparsa bu diyaloğu kapatır. Siz beni yargılıyorsunuz, sürekli kızıyorsunuz dedi. Evet, ben de çocuğum, bu ne derseniz diyalog kapanır. Evet, mikrofonla.
Olsun, yine de yalan çok kötü bir şey. Ne olursa olsun yalan söyleme.
<laughs> Evet, bu kapatır. Evet, nasihat. Şimdi çocuk bunu söylediği an, oğlum biz sana ne zaman kızdık? Biz sana kızmıyoruz ki. Şimdi ne oldu? Çocuk duyulmuş hissetti mi? Hissetmedi. Oğlum biz ne zaman yasakladık? Geçen gün bir defa şey dedik, ondan başka sen istediğini yapıyorsun. İşte çocuklar kendilerini ifade ettiklerinde karşı bir argüman, karşı bir tez geldiği an anlaşıldığını hissetmiyor. İşte güvenli bağlanma bu şekilde. Özünde anlaşılmak var. Buyurun, siz bir şey söyleyecektiniz.
Belki de 10 yaşında bir çocuk artık sınırlarını çizmeye başlamıştır. Okulda özellikle genelde arkadaşlarının yanında evdeki babaanneyle kurduğu o sarılmalı, öpüşmeli diyaloglardan uzaklaşmak isterler. Çünkü onlar okulda ayrı bir bireydir. Evin prensesi, prensi değil de okulda sıradan bir bireydir diğer arkadaşları gibi. Belki de ben çocuklarımdan biliyorum. Çok daha küçükken okula gelmemi isterlerdi ama şimdi uzaktan
Kaç yaşında çocuklarınız?
kızım 18, ikizler 9 yaşındalar. Uzaktan el sallıyorlar.
Evet, onun sebebini açıklayayım ben. Şimdi çocuklar ergenliğe geçerken ya da ön ergenlikte ya da ergenlikte şöyle bir şey oluyor.
Ergenlik ne demek? Ergenlik ne demek? Anne babadan ayrılma, arkadaşlarıyla yeni bir sosyal ilişki kurma dönemi. Bu dönem zaten hazırlık dönemi. Tamam mı? Şimdi bu dönemde anne babanın onayını kazanma ihtiyacı azalıyor. Arkadaşların onayını kazanma ihtiyacı artıyor. Anne babadan ayrılacak. Arkadaşlarıyla kendine yeni bir yaşam kuracak. Tamam mı? Eğer bu süreçte anne baba çocuğa çok yakın olursa, çok yaklaşırsa çocuk iç dünyasında şunu diyor. Ha, arkadaşlarım diyecek ki ha bu anne babadan ayrılmayı gerçekleştirememiş deyip utanmaya başlıyor. Onun için o dönemlerde anne babanın bu şekilde davranması, şey yapması bazı çocuklarda işte bu tepkileri yaratabiliyor. Şimdi okullara baktığımızda sınıfa girdik. Ben sınıflara giriyorum, gözlem yapıyorum. İşte öğretmen anlatıyor, çocukları gözlemliyorum. Öğretmenin çocuklarla ilişkisini gözlemliyorum. Ve oradan büyük oranda, her zaman değil de büyük oranda hangi çocuğun güvenli bağlandığını, hangi çocuğun kaçıngan, hangisinin kaygılı olduğunu anlıyorsunuz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Kaygılı bağlanan çocuk çok daha büyümemiş oluyor. 10 yaşındaysa 7 yaşında gibi davranıyor. 7 yaşındaysa 4 yaşında gibi davranıyor. Daha böyle bebeksi oluyor. Neden? Çünkü anne baba kontrolü o kadar çok oluyor ki çocuk hayatının sorumluluğunu daha alabileceğine inanmıyor. Öğretmenler bu çocuklara nasıl davranıyor? Daha bebeksi, daha böyle korumacı, daha yakın, onu koruyor yani. Sonra çocuğa da şöyle bir mesaj gidiyor. Demek ki benim korunmaya ihtiyacım var. Güçsüzlük biraz daha iyi niyetli yapılan bir şey. Güçsüzlük biraz daha pekişiyor. Güvenli bağlananla daha yetişkin gibi sohbet ediyor. Yetişkin gibi demeyelim de böyle birey olarak görüyor. Ona böyle normal sorular soruyor, normal cevaplar alıyor, eşit ilişki kuruyor. Kaçınganlarla da, kaçınganlar genelde, her zaman değil, çünkü tipik dedik değil mi? Her zaman değil, genelde zorbalık yapanlar, sınıf düzenini bozanlar, yerinde duramayanlar, sürekli espri yapıp düzeni bozanlar, her zaman değil, genelde kaçınganlar oluyor. Öğretmenler de onların üzerinde daha çok güç kurmaya çalışıyor. Buradan zaten çocukları gözlemleyince anlayabiliyorsunuz.